Evet, Konya Kelebekler Vadisi'ne geldik. Dıştan görüntüsünü de göstermek istiyorum size. Çok güzel. Şimdi içine giriyoruz. Hadi gezmeye başlayalım.
Anne ne güzel.
Evet anneciğim, gördün mü? Kocaman kelebekler. Bak bak Metehan. Baksana annem. Ay. <laughs> Çok güzel. Anne. Hadi gel.
Anne.
Tamam gel.
Anne.
Tabii tabii.
Anne gel bak burası ne?
Devam et, düz ilerle. Babanı takip et. Ay.
Çok güzel.
Ay çok güzel. Kelebeklere dokunmayınız diyor. Tamam mı anneciğim?
Ay ne güzel.
Ay. <laughs> Evet, burası biraz sıcak. Demek ki böyle bir ortamda olmaları gerekiyor. Hadi siz devam edin.
Aa burada bak ne var?
Bunlar kozaları Metehan, bak sen görmüştün ya. Hani evet ama kozalar var. Kozalarından çıkmışlar. Gördün mü sen? Hani işlemiştin ya bu dersi anneciğim, bak.
Sol, soluncanlar giriyor sopanın içine.
Hı hı.
Sonra sopa kapanıyor, sonra kelebek oluyor.
Evet, onların bir ismi vardı değil mi?
Ha?
Evet.
Aa, şurada. Anne bak. Şurada.
Anne aç, belki onun şarjı vardır. Şarj ettik herhalde.
Çocuklar harcadı ya.
Devam et oğlum.
Bak çocuklar harcadı ya.
O kelebeklerin e, gelişme, gelişim özellikleri var değil mi anneciğim? Aşamaları vardı. Hatırlıyor musun onları?
Sıcak kokuyor.
Hadi devam et aşkım.
Anne o dersin videosunu çekmiş miydik?
Evet, var bende. Aa! Ay, ellemiyoruz.
Elleme.
Bak ne yiyorlar anneciğim? Elma, muz, şeftali.
Evet, her şeyi yiyorlar.
Sağlıklı şeyler yiyor.
Gel.
Ay çok güzelsiniz.
Bu merak yapacak.
Hadi devam.
Neler oldu? Güzel.
Öyle güzel olsun
Evet, burası bayağı sıcak.
Nefes alamıyorum.
Maskelerle de nefes almak bayağı zor. Ama olsun, değer. Buraya kelebekler konuyor.
Resim çekiyorlar aslında.
Çok güzel, cennet gibi gerçekten.
Her yerde. Her yerde kelebekler var. Efendim aşkım.
Burada kamera var bak.
Evet. Bakalım. Evet. Burada
Hayır.
çıkıyorlar işte. Bak anneciğim burada bak. Bak kozalarından çıkıyor. Bak bir tanesi bak. Çıkıyor, gördün mü annem?
Anladım.
Bak işte kelebek bak orada içinde.
Ha, görüyorum burada.
Evet burada çıkıyorlar. Gel. Ay kocaman. Burada oluşuyorlar ve çıkıyorlar.
Meyve yiyorlar, meyve. Bak annesi.
Evet evet gördüm.
Yaklaş çek.
<laughs> Hiç de kaçmıyorlar.
Çağatay elleme, Çağatay elleme. Hayır, orada.
Bak bayağı. Bir daha söyle anneciğim.
De, demek ki kelebekler sıcakta uçuyor.
Evet demek ki biraz böyle sıcak ortamda yaşıyorlar. Bura, sıcak ortamları seviyorlar.
Sıcak kuru tutmuyor.
Tutayım anneciğim. Herkes resim çekiyor.
Hatıra olsun diye.
Evet hatıra olsun diye. Kelebekler o kadar yakın geçiyor ki bizden.
İçindeyim.
Evet evet.
İmdat, imdat.
Çağatay sevdin mi kelebekleri?
Bak burada da var, burada da.
Sanki arkada bak.
Çok güzel bir deseni var.
Gel Çağatay tut elimi.
Çağatay ver şapkanı istersen. Terleme anneciğim.
Evet çok sıcak. Ver bana. Ben de çıkarayım biraz.
Evet çıkar sıcak. Huu.
Bekle Mete. Bekle. Metehan bekle diyorum, hala geçiyorsun. Oğlum Türkçe konuşuyor.
Hello. Evet. <laughs> Bir mağara gibi.
Mağara.
Evet.
Ama taşlara bak. Hmm.
Ne güzel.
Çok güzel.
Severim böyle yani. Hadi bakalım annem, sevdin mi burayı?
Çok sevdik vallahi. Çok güzel yerleri gezdik var ya, harika.
Gezdireceğiz tabii anne seni. Elleme anne, elleme. Ay vallahi dokunsan tutarsın ya. O kadar yakın geçiyorlar ki. Ay.
Ben seni çekeyim biraz gel.
Yalnız bayağı
Ver. Sen git.
Kimse bizim mağaramıza giremez.
Ama papağanlar var bak, çok güzel papağanlar var burada, gel.
Papağan varmış papağan.
Ya bunlar kafamıza çarpacak bizim ya.
Ay gidi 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 gidi.
Yok yok doğru. Bir yanlış çıkarız çok havası kalınca.
Fotoğraf çektik de onun için çıkardım. Yoksa takıyorum.
Ana Şakir'e bak.
Aa kocaman.
Aa! Papağanlara bak, kızıyorlar size.
Şey anne.
Kızıyorlar.
Anne.
Çocukları çekmeyelim de.
Heh.
Diğer çocukları çekmiyorum ben.
Gerçek papağan.
Oğlum sen bak.
Gerçek papağan.
Evet.
Vallahi gerçek papağan.
Ha çok güzel.
Şakir.
Anne.
Ha, kızıyor.
Kocaman değil mi Metehan?
Anne gerçek
Kocaman.
El salla.
papağan.
Evet aşkım gel şuraya da çekeyim ben. Gel şurası salıncakta çekelim. Otur anne.
Salın, sallanın hadi.
Hayatım çantayı da koy.
Hadi git.
Kay mesela yanına karşısına fotoğraf çek. Tutun burada Çağatay.
Fotoğraf alacağım bir tane.
Gel. Gelin.
Evet burada kurumuş kelebekler.
Bunlar gerçek kelebek mi?
Kurumuş evet. Gerçek tabii.
Burada da var şey.
Yoksa niye koysunlar ki? Hı hı.
Zaten kelebeklerden ben korkuyorum.
Burada da kobralar var. Efendim aşkım.
Şu kelebekler çok güzel.
Bunlar daha değişik.
Evet değil mi? Ne güzel renkli. Aa fare var.
Evet ben görmüştüm.
Burada ne var? Burada da gene kurumuş kelebekler var.
Anne o kelebekler gerçek.
Aa bak bu, bak ay Metehan bak bu yılanın derisi oğlum.
Evet.
Belli e, yani yılda sanırım bir kez bir kez e, deri değiştiriyor.
Bu da, bu da, bu da.
Bak onun derisini de koymuşlar. Burada da var.
Hı hı.
Bak böceğe bak annem.
O da herhalde kurumuş böcek.
Evet. Aa bu ne?
Bu ne?
Bu kafatası.
Sevgi bu ne? Bu ne?
O e, tahta da şu kafatası <laughs> neye ait acaba?
Yok.
İskelet iskelet.
O koyun gibi bir şey herhalde.
Evet, böcek müzesine giriyoruz şimdi de.
Anne böcek müzesini sevmem. Geliyor bu.
Böcek müzesi.
Sevgi böceklerin yeri de soğukmuş.
Evet, böcek <laughs> bu. Terledik, şimdi üşüyeceğiz. Burası da böcek müzesi. Buranın e, şey havası biraz soğuk.
Ama soğuk burası.
Oy ben suya bayılırım anne.
Bak böcek sineması var burada. Gel Mete.
Hadi izleyin.
Anne böcek sineması.
Bu da kelebeklerin oluşumunu gösteriyor.
Anne. Böcek sineması ne anlamadım.
Git bakalım, göreceğiz.
Anne.
yirmi yirmi.
Evet, kelebekleri sınıflandırmışlar oğlum, gördün mü?
Anne gerçek mi?
Evet evet gerçek.
Gerçek.
Hayır bu bunlar gerçek mi bilemedim ya, gerçek gibi yani.
Bana hiç gerçek gelmiyor.
Ha, çiçeklerin nektarından al. Kuvvet kazanıyor. Vay be. Baba parka da gideriz. Hayatım bak şurada park var.
Ha evet, oraya da gidelim.
O tırmanırlar, oynarlar.
Evet, ben hep yan çekecektim. Unuttum, düz çekiyorum ama böyle nasıl çıkar bilmiyorum.
Gel Metin. Hadi.
Anne.
Aa bak ne kadar değişik uzun kanatları bu kelebeğin.
Bak, bakayım. Bakayım.
Babası kaldır.
Gel.
Oha.
Bunlar kurumuşlar hayatım.
Gel Çağatay.
Kurumuş kelebekleri burada sergiliyorlar.
Gel de bak gel. Bak uzun uzun büyük kelebekler gördün mü?
Kelebek davranışı.
El salla onlara.
Aa anne, şuradaki pembe kelebeğe bak orada.
Hadi gidelim.
Ay bu ne ya?
Gel buradan gel.
Hadi bakalım.
Gidelim tut.
Aa, şu kulağım ağrıdı.
Anne, çiçeklere bak, çok güzel.
Bu ne ya?
Ya yine karanlık ha.
Burada da arılar var. Gel bu taraftan başla.
Aa anne bak, arı çarpı.
Evet, çok tatlı.
Arı da var, arı etkinliği.
Arıcılık diyor bak.
Ha. Aa, arı ablam.
Bak Metehan bak.
Aa, arımaya.
Ay robot.
<laughs> Evet.
Arımaya.
Baba robot var.
Bak.
Değil mi?
Böcekler.
Arının oluşumu.
Baba robot var.
Hadi gel, hadi gel bakalım.
Baba robot var. Anne.
Efendim aşkım.
Bak şurada robot var.
Evet gördüm.
Nereden gördün bilmiyorum. Arı. Harika.
Bak burada da arının bal yaptığı balları gösteriyor oğlum. Bal ürünlerini.
Çok güzel.
Sevdin mi Çağatay?
Anne bir robot var. Valla alacağım.
Gel aşkım. Hadi gelin bir de bu tarafa bakalım. Burada ne varmış? Burada da bakın bireysel hayat döngüsünü anlatıyor Metehan.
Ha.
Yumurtalar larva olmaya hazırlanıyor. Bunlar gerçek değil, maketlerini koydular.
Yumurta yok.
Toplam süreç altı on gündür.
Aa karınca.
Karıncalar evet.
Anne şurada iğrenç bir şey var.
Aa, niye iğrenç? Evet, görüntüler çok hoş olmasa da.
Hadi gel, hadi gel.
Butterfly. Anne bak sanat şeyi.
Evet aşkım, hadi bakalım. Evet, bir de diğer taraflara bakalım.
Burada ne var mı?
Anne. Anne gel burada çok fazla Şeyler var.
Geliyorum. Evet. Ne, ne varmış burada? Bunlar da mı?
Aa, şöyle bir robot var.
Hmm.
Anne robot.
Oyuncak gibi değil mi Mete?
Peygamber devesi.
Evet bak.
Bak böyle de robot var.
Evet aşkım.
Böyle de robot var. Çok güzel.
Sevdin mi Çağatay?
Ya bro, anne bak ne yapmışlar? Anne kağıttan bir şey yapmışlar.
Ne yapmışlar aşkım?
Origami yapmışlar.
Anne güzel.
Sürme elini.
Gözlük. Şey gözlüğü.
Hadi Çağatay gel.
Anne bir sinek gözlüğü bak.
Efendim aşkım. Evet. Gel bak bak burada ne kadar değişik bir peygamber devesi var.
Vay be. E, ekranı görüyorum. Şu anda annemin ekranına bakıyorum.
Haydi. Hadi boya onu.
Boyadım.
Hadi gel bir de diğerlerine bakalım.
Tamam gelelim.
Hop yavaş çarpıştınız.
Diğer kodaya.
Gel gel şu tarafa bakacağız.
Anne koza gibi. Değil mi?
Evet aşkım.
Biz, biz, biz buraya babamla baktık.
Burada ne varmış? Oo. <laughs>
Anne şu iğrenç.
İğrenç deme sen de.
Ya iğrenç.
Böcek işte. Ne var?
Evet, böceklerin tabii görüntüsü çok hoş
Hepsi böcek.
Oyuncak.
olmuyor.
Anne burada oyuncakların ne işi var? Ben anlamadım.
Oğlum bunlar temsili olarak koymuşlar. Gerçek böcek
Ha.
Evet anneciğim, maketlerini koymuşlar.
koyamazlar buraya.
Oyuncak mı?
Eski arabalar, eski arabalar. Dayının arabası vardı öyle.
İlginç kın kanatlılar. Kın kanatlılarmış bunlar. Burada da böcek çeşitleri var.
Aa, o dediği var.
Bak anneciğim bak. Bak uğur böceğinin de oluşumu. Gördün mü aşkım?
Ha gördüm.
Bak yumurtalar,
Tamam.
larva, pupa, ergin. Bak yumurta oluyormuş anneciğim, larva oluyormuş, pupa oluyormuş, sonra ergin oluyormuş. Gördün mü? Hani kelebeğin e, döngüsü de bu şekilde oluyor ya aşkım. Kın kanatlı ha- hayat döngüsü.
Anne gel başka kozalara bakalım.
Bakalım aşkım.
Ne yapıyor? Ay. <laughs> Oyuncak.
Oo, çok güzel.
O şurada bir durum mu? Ne göremedim ne. Ben şunu öğreneceğim.
Evet. Bak aşkım, gidiyoruz aşkım.
Hadi gidelim diyor annesi.
Bak bu da Yusufçuk.
O ne Ece? Yusufçuk.
Yusufçuk.
Ay.
Bak Yusufçuklarım.
Gel.
Neden beni korur musun böceklerden?
Ay ya baba ne yaptın?
Isırırsa.
Kafama çıktı.
Bu. Hadi.
Hadi bir de bir tane yerimiz mi kaldı?
Sen buraya gidelim tamam.
İki yerimiz kaldı.
Ağacın üstündeki yeşil gördün mü? Hadi.
Biz bunu amcamla sarmış.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Oo, ay.
Ali amcamla sarmış.
Top olarak bir, iki,
Sopa böceği.
Ha.
üç, dört, beş, altı.
Benim göremediğim yerleri. Anne bak böyle.
Sopa böceği miymiş o?
Evet uzun bak Metehan.
Hani hani?
Uzun.
elli altı nokta yedi santimetre yedi.
Şurada gösteriyor şurada.
Aa, burada bak incecik.
Aynı şey gibi bak.
Aa.
İncecik bak üstünde üstünde.
En uzun böceği yapar diyor.
Evet belli olmuyor.
Hmm, o şey ağaç gibi ya. Rengi.
Adı da onun için sopa böceğiymiş.
Rengi ağaç gibi.
Anne ben bir buradaki bilgisayarları karıştırıyorum.
Burası kaldı. Gel buraya da bakalım. Hayır yok, buraya girdik. Bitti. Bitti, çıkışa geldik.
Kış bu taraftaydı herhalde.
Hayır, çıkış burası diyor. Burada da hediyelik eşyalar var. Kelebekler, böceklerle. Dondurma mı aldın? Tamam.
Babam güvenli.
Tamam aşkım. Çok güzel, güzel hediyelikler var. Gördün mü annem? Tütsülük. <laughs> Bunu kesinlikle almazdım ben.
Ay anne şuna bak.
Kelebekli olanlar güzel.
Gel gel yiyeceksin anne gel.
Notluklar var. Bırak anneciğim.
Gelsene yiyeceksin.
Tamam alacağız anne, alacağız, alacağız, alacağız.
Çağatay sen ne yapıyorsun anneciğim? Nerelere çıktın sen öyle? İn aşağı hadi. Gel. Ne ne ne. Fasıl yapıyorlar orada herhalde.
İşte buradan gel.
Kay şimdi Çağatay, kay.
Gel aşkım.
Gel gel.
Survivor, hey.
Gel, ağzını silemedik ama bir türlü gel.
Kay.
Hop, sıcak değil mi bu? Kayak. Çağatay. Hadi bakalım Metehan başla.
Survivor.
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 Metehan. Metehan. O çıkamaz zaten, bırak. Metehan devam et. Hoppa. Hadi biraz destek. Babadan destek geldi.
Aferin.
Ne tarafa gideceksin Metehan?
Survivor, Survivor.
Evet destek. Hadi bakalım gel. Kayıyor musun Metehan?
Kayın oradan, dikkatli ol, kayın.
Neredesiniz?
Survivor.
Survivor.
Mama.
Metehan. Çağatay. Çağatay. Çağatay'ın ağzını silelim. <laughs> Evet Metehan. Metehan. Bravo Metehan. Bravo.
Acun nokta com.
<laughs> Bravo Metehan, şuradan geçebilir misin? Şuradan şöyle geçebilir misin? Hadi geç bakalım.
Kay Çağatay kay.
Çağatay kay. Dondurmalı ağızlı. Dondurma ağızlı. Hadi. Gel ağzını sileyim aşkım, gel.
Anne kelebek.
Evet, kelebek buraya da mı gelmiş ya? Hadi devam et aşkım. Evet, bravo. Şapkalarınızı taksaydınız aslında annem. Burası sıcak biraz. Biraz değil, bayağı sıcak. Evet, oradan çıkabilecek misin bakalım? Merak ediyorum.
Tırman. Haydi bakalım.
Bas ayağını.
Kayarsın kayarsın.
Oraya basman lazım ayağını.
Hadi.
Bak, bir üst kademeye basman lazım ayağını. Evet, evet, evet. Oradan çık.
Buraya gel buraya buradan.
Bas ayağını.
Kay buradan. Otur kay. Hey.
Evet, evet, bravo, bravo Metehan. Hadi. Evet, evet. Bak çıktı oğlum, gördün mü babası?
Aferin. Korkma korkma devam et.
Korkacak bir şey yok.
Kopmaz olma korkma devam et. Kopmaz.
Kopmaz, kopmaz. Sen gene de tedbirli bir şekilde devam et aşkım. Evet, evet aşkım. Evet, bravo Metehan, bravo Metehan.
Evet Metehan son roundda. Metehan kayacak şu an. Kaydı mı bitiyor saniyesi.
Bir üst, bir üst tarafa geçebilirsin Metehan.
Yukarı çıkmak isteyenler çıkabilirsin. Çık yukarı.
Bir üst tarafa geçebilirsin.
Korkma oğlum tırman babacığım.
Hadi aşkım. Çık.
Korkma oğlum ne olacak?
Bak çocuklar çıkıyorlar.
Sen içeri gir beni çağır gelirim tamam mı?
Hadi annem. Burada da uzun bir kaydırak var. Evet Metehan. Nereye çıktın Metehan? Hadi oradan da tırman annem. Tırman oradan. Hadi tırman oradan. Bu uzun kaydıraktan kay. Neden aşkım? Bir dene.
Kafasına eğiliyorum hala kafayı vuruyor.
<laughs> Metehan cesaret edemedi o taraftan geçmeye. Şuradan geçmeye. Olsun. Biz de ısrar etmeyeceğiz bu konuda. Kendini hazır hissettiği zaman geçer. Değil mi aşkım? Şurada da havuz var bak. Süs havuzu.
Çok sıcak ya.
Evet.
Şöyle bir şey yapalım aslında. Eve gidelim. Karpuz peynir falan yiyelim. Bir saat sonra yemek yiyelim.
Olur aşkım, olur. Tabii tabii.
Abiciğim oradan zaten